Merhaba arkadaşlar. Bugün karantinaya.
YouTube kanalımız için. Oha, kameram ne kadar güzel.
Karantinaya gidiyoruz. Kamera bayağı güzel bu arada.
Oha.
Özellikle AF'ler.
Apo'yu çok seviyorum.
Neyse.
Apo'yu çok seviyorum.
Karantinaya gidiyoruz.
Şu araba güzel mi?
Bugün ben Nesli'yi, Buse ve Fatoş ile birlikte inşallah.
Hayır ya. Fatoş bizimle küstü.
Ondan sonracığıma karantina.
Fatoş'la Nesli kavga ettiler.
Ben yani bir kavga değildi.
Beni alakadar etmez. Alakadarım yok. Alakadarım yok.
Nasıl hatırlıyor?
<laughs> Hepsini hatırlıyorum oğlum.
Neyse. Ben uyuyordum orada. Neyse.
Oha, Apo bana yazıyor.
Fatoş ablam beni Cevahir AVM'ye getirdi.
Var. Bir şey mi?
Evet,
Nesli de bunu içeride.
<laughs>
Fatoş ablam bize bunları... Merhaba. Yani karantina yok. Şu an hepimiz bitik durumdayız. Ağlıyoruz, sızlıyoruz.
Ya başka salonda açmamaları da çok saçma var ya.
Evet.
Evet.
Salonda açmıyorlar. 2'de seans yok. Hiçbir yerde yok. Her yerde 5, 6.
Yukarıdan çeksene dur. Merdivenden.
Şurada oturuyoruz şöyle.
Ben dün nişanlandım, bugün merdivenden
Evet.
yüzüğümü de evde unuttum.
Fırlatmıştım ama sen bilirsin.
Bunun birisi işten çıktı.
Kokuşaba gidelim anne.
Onlar öyle hayatlar. Bozuk pislik.
Yerim pislik. Yerim çok soğuk. Abla çok.
Seversin çikolata.
Ya sikerim. Tuzlu ayran.
Sen daldaki en güzel şeftali olabilirsin ama karşıdaki şeftali sevmiyordur.
Kaçtaki şeftali sevmiyordur. Yürü ya.
Yok nasıl?
Fatoş ablam bize Burger King'e getirdi.
Ben her zaman yiyorum da bir de siz yiyin dedim.
Uğur'la ayrıldık. Yok, neydi çocuğun adı?
Burada. Ayrılmadınız ki dün nişan oldu.
Ayrıldık. Az önce.
Şimdi mi söylüyorsun videoda?
Blok için söylüyorum.
Bu sefer sana zaten olmaz dedim. Bir gümüş tepsi bulamayan insandan ne bekliyorsun sen?
Ama söylüyorum.
12 yıl bekledim.
Ablayla yemek yedik. Bize bir şeyler ısmarladığı için biraz kötüleşti. Hastaneye getirdim. Başı ağrıyor biraz.
Yani bu ses senin nişanlından saat aldığım yetmiyormuş gibi.
Fatoş abla. İki bir saat oldu.
Yani geldim hastaneye, yani beni bugün
Beni zorla getirdin hastaneye. Nesli niye gitti?
Yemek yediniz, yemek yediniz.
Nesli senin kardeşin değil mi?
Nasıl DGS çalışıyor?
Kimi saldırdım 35 bin kere söyledim ya.
Sen Nesli'yle kendini kıyaslamayacaksın. O Maltepe VIP'e gidiyor.
Ne alaka?
Ne alaka?
Benim alakadarım yok.
Senin alakadarın olamaz zaten.
Alakadarım etmez.
Gitmez.
Öpüşelim mi?
Hayır. Bedri çağır.
Bedri uzaklarda.
İyi değilim.
Yat yat abla, buraya yat. Abla. Çok seviyorum seni.
Yanında bankamatik taşıyorsun. Kim sevmez?
Alıyor diyorum. Yolculuk sırasında herkesin sırlarla dolu bir geçmiş sahip olduğu göz önüne alındığında dikkat ve incelikme gerekmektedir. Falan da filan. İstanbul'a vardığınızda trende sizi bekliyor olacağız. <laughs> Mek. F, F N I.
Ha, tam olarak cümleyi vermeyecek zaten.
Murat Karadeniz ve Derya Ekin'in sorgu raporu. İkisi de şüpheliye... Ya oğlum beni çekme.